Herkese selam arkadaşlar. Akşam oldu. Bugün gazların havuzunu temizledik. Aşağıda bahçede soğanlar söküldü. Soğanların yerini temizledik. Orayı makineyle sürdük. Gazların havuzu tertemiz pırıl pırıl oldu. Bir yandan güller sulanıyor. Annem de orada oturuyor, beni bekliyor. Kız suyu döktün mü kız?
Biz de döktük.
Kız sen suyu döktünüz mü kız? Su yok size kız. Su yok size. Bak şu var ya çok blue var ya, blue çok acayip yiyor. Bak şunlar yememişler, onlar çok yemişler.
Hemen suyu da burada dökmüş.
Bunlar zayıf yiyor bak. Onlar maşallah yiyorlar. Hadi gel yumurtayı toplayalım.
Tamam. Haydi bakalım.
Şuradan başlayalım da. Şunlar da söktüğümüz soğanlar.
İşte kızım inşallah uçurma.
İki kasa, bir kasa daha var şurada.
Ağacın üstünden hani ki.
Arkadaşlar. Şundan 3 kasa. Şurada da 2 kasa sarımsağımız var koca koca.
Burada da kapılarını yapıyor da yapıyor.
Hadi anne gel. Şu annemin sahra uçurma derdinde dedesiyle.
Evet. Hepinize iyi akşamlar, hayırlı akşamlar.
Annemle toplayalım bakalım. Bunlar maşallah her gün 2 tane yumurtluyorlar anne.
Evet, arefeniz mübarek olsun.
He.
Hayırlı bayramlar gelsin inşallah.
Hadi bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay kafamı gene vurdum ben ya.
Hay maşallah, gene iki tane.
He, bunlar 2 de 2 yumurtluyorlar.
İki tane iki.
He.
İyi. Rığımız iki. Hı hı.
Rırları çoğaltacağım. Makinemiz bayramdan sonra gelir inşallah.
Yumurtalar da çok güzel bunun ha.
Evet.
Maşallah bak.
Bu rırları değil de yeni bir takım rır bulursam.
Hı hı. Bak.
Evet güzel.
Bak maşallah.
Koca koca yumurtluyorlar. Aferin.
Hadi kendileri zayıf da ya.
Kendileri bunlar ataksların yanına attıydım ya civcivken.
Kuru kız. Kuru kızlar.
Atakslar bunları geliştirmedi.
Kuru kızlar bunlar.
Yoksa bunlar tombul tombul olurlardı. Zayıflar ama en azından fitler bizim <laughs> tavuklar.
Anladın mı anne?
Sahra'nın uçurtmanı ağaca takıldı. Demin uçurduk. Heh. Oradan çöz baba şuradan. Serkan şuradan ipi kes. Tekrar baba şuradan kesin oradan. O ip kopmaz. Bıçağla keseceksin. Naylon ip o.
İçeri mutfakta.
Çakmak makmak varsa.
Elini keser.
Astroloplarımıza. 9 tane var burada. 2 de dışarıda var hastamız.
Kızlar.
11 tane.
Kara, kara kızlar. Kara kızlar. Oo, bir de nasıl pislemiş şuna bak.
Hadi.
3 5 7 İyi, 9.
9'da 9. 9'da 9. Şunlarda da bak suseklerde de var. 3 tane anne. 3 tavuk 3. Orada da var. Serkan rüzgar gitti herhalde ya. Anne beni bekle de. Kapı örtmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Üçüzler 3 tane mi?
Üçlerden 3 tane var.
Hı? Beşiktaşlı. Maşallah. Bir tanesi bak hele. Hı hı.
Beyaz değil mi?
Hı hı.
Bunlar iyi oldu. Bak sırtlarının tüyleri kapanıyor anne.
Kapandı. Hey vallahi evet.
Bak sırtların tüyleri kapanıyor, görüyor musun?
Hı hı. Azalmış. İlaçtan mı?
Tüylendiler. Yok tüylendiler. Hep şunlar yapıyordu astroloplar.
He, baksana ya.
Tüylendi bunlar bak.
Hı hı. Hı hı.
Serkan dur şunu halledeyim de onu da bir havaya kaldırak.
<laughs> Sağlamı gönlü olsun. Hı. Sana ne oluyor babuşlar? Ha? Babuşlar yürüyemiyor mu senin baldırlarından? Ha. Kim bura 3.
3 tane. 3 mü?
3.
Bunlar da 3'te 3. Verdiğimiz yemler fayda ediyor demek ki ya.
Orada da 3.
Çok etkili o yem.
Şeyler.
Şu hava, şu sıcak havada bile maşallah %100 verimle gidiyor şu anda.
Hı hı.
Dışarıda da 2 tane hasta australorp var. Bir tanesi yumurtluyor, bir tanesi yumurtlamıyor. Yani şu anda elimizde bulunan tavuklardan bir tanesi yumurtlamıyor. O da iyi hasta herhalde.
3 ya. Bunlar da 300'ler.
Ona yarın bir sarımsak,
Mağdurlara bak bak bak.
yarın ona bir sarımsak detoksu yapacağız. Kaç? 3 mü? Aferin kızlar kız. Aferin kızlar kız. Hadi bakalım. Şu astrolopların oraya bir folluk daha koymak gerekiyor sanırım. Evet.
İnşallah.
Evet.
Sahra bugün bana sattı. Araya of ara git. Sizler ne yaptınız çilliler? He? Hı. Ne oldu?
Burada da 3 tane bu 2 gold bir BSO var.
Burada 3 tane oldu.
3 mü?
3 burada 3.
Maşallah maşallah.
Şurada 2 tane.
Orada da 2 tane. Var mı orada da 2 tane?
Yani şurada baldırlarını taşıyamıyor.
Var mı orada da 2 tane?
Var 2 tane.
O zaman bugünkü yumurta toplamamız arkadaşlar bir fire var. O da hasta olan australorp tavuğumuz dışarıdaki.
Kızlar. Kızlar. Kara kızlar, gri kızlar. Hı.
Evet.
İki de burada.
Evet maşallah. Evet bugünkü videomuz da bu kadar arkadaşlar.
Hı.
Herkese iyi bayramlar, hayırlı arefeler diliyoruz. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.
Hayırlı bayramlar, kazasız belasız inşallah.
Görüşürüz.